Merhaba arkadaşlar. Çizim becerilerinizi geliştirmeye hazır mısınız? O zaman başlayalım. Öncelikle çizimi günlük bir alışkanlık haline getirin. Günde 15-30 dakika bile harikalar yaratabilir. Burada önemli olan kas hafızası oluşturmak ve yaratıcılığı tetiklemek. Ardından temel konularda ustalaşın. Perspektif, anatomi, gölgelendirme, kompozisyon, bunlar sizin yapı taşlarınız. Farklı malzemelerle denemeler yapın. Kurşun kalemler, kömür, mürekkep, sulu boya. Farklılıkları deneyin ve sevdiğiniz malzemeyi bulun. Çizim kurslarına veya atölye çalışmalarına katılın. Profesyonellerden öğrenin ve değerli geri bildirimler alın. İlhamı her yerde arayın. Galerileri ziyaret edin, kitaplar okuyun, sanatçıları sosyal medyada takip edin. Yeni fikirler her yerde. Ve unutmayın, sabırlı olun. Gelişim zaman alır. Bu yüzden yolculuğun tadını çıkarın. Umarım bu ipuçları size yardımcı olur ve ilham verir. Daha fazla sanat ipucu için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki sefere görüşürüz.